Merhabalar arkadaşlar, hepiniz StartFen Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir kampı tanıtacağım. Bir ayda L G S'yi bitireceğiz. Biliyorum sınav yaklaştı. Hocam netlerimizi arttırabilecek miyiz? İstediğimiz yerleri kazanacak mıyız? Herkeste böyle bir panik var. Bunların hepsini çözmeye amaçlıyoruz. Sadece rehberlik videoları yapıp bırakmıyoruz. Aynı zamanda bu problemleri nasıl aşacağız? Bunlarla ilgili de çözümler üretmeye çalışıyoruz. Lütfen bu videoyu başından sonuna kadar güzelce seyredin. Bir ayda L G S nasıl biter? Hangi programla bitireceğiz? Tek tek size anlatacağım. Programı bilgisayar üzerinden tek tek size göstereceğim. Lütfen dikkatlice videoyu seyredin. Aklınızda hiçbir soru işareti kalmayacak. Fazla uzatmayalım, videomuza geçelim. Evet sevgili dostlarım, yanlış duymadınız. Bir ayda L G S biter mi hocam? Evet, tüm dersleri güzelce bitiriyoruz. Güzelce bir tekrar yapıyoruz. Bunun üzerine bir kamp hazırladık. Bu kampın içerisinde denemeler var. Denemelerin haricinde programınız olacak. Hangi gün hangi dersleri çalışacağınız, hangi dersler işlenecek tek tek size göstereceğim. Sınava kadar bütün konuları tekrar etmiş, bütün konuları bir kez bitirmiş olacaksın. Senin için çok faydası olacağını düşünüyoruz. Peki hocam bu kamp kimler için? Öncelikle konu eksiği olan arkadaşlara mutlaka tavsiye ediyorum. Yeteri kadar düzenli ders çalışamamıştır. Son bir aya gelmiştir veya son elli güne gelmiştir, fark etmez. Kısa sürede bir şeyler yapmak istiyordur. Pes etmemiştir. Bu arkadaşlar mutlaka bu kampa katılsın. Genel ve hızlı tekrar isteyen arkadaşlar bu kampı tavsiye ederim. Konularımı hocam ben bitirdim ama hızlı bir tekrar yapmak istiyorum. Sınava girmeden önce bütün konuları gözden geçirmek istiyorum. Çünkü ilk başta işlediğimiz konuları ben unuttum. Hocam ben netlerimi arttırmak istiyorum. Bu kamp bunlar için biçilmiş kaftan. Eğer burada yer alıyorsan, bunlardan birini istiyorsan mutlaka bu kampa bir göz at derim. Hocam bu bir aylık kamp nasıl ilerleyecek? Canlı derslerle ilerliyor. Canlı derslerle ilerlediği için düzenli kalmanızı sağlayacak arkadaşlar. Şimdi sen bir aylık program yaptın. Bunu uygulayamayabilirsin. İstediğin gibi ilerlemeyebilir, pes edebilirsin. Ama canlı ders saatleri belirli. Hangi gün neler yapacağın belirli. O derse katılman gerekiyor. Böyle olunca düzenli ders çalışmış oluyorsunuz. Diğer türlü biliyorsunuz bir program yapıyorsun, yarıda kalmış oluyor. Bunu engellemek adına da dersleri canlı yaptık. Hangi gün neler yapacağın belirli olacak. Bu kampı ilerleten, bu kampa katılmayı düşünen arkadaşlara da şöyle bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Sadece canlı dersleri izliyorum, tamamdır deyip kenara çekilme. Beraberinde bol soru çözmeni isterim. Bol bol soru çözerek de netlerini yukarı doğru taşıyacaksın. Her gün dersler başlamadan önce, canlı derslere girmeden önce bir tane mutlaka deneme yapmanı isterim. Bu sana çok fayda getirecektir. Hem derslerde öğrendiğin konuları pratik yapacaksın, hem nerelerden yanlış yapıyorsun onları görmüş olacaksın. Soru çeşitliliğini de arttıracaksın. Çünkü sınavlara hazırlık başladı. Artık sınavımız yaklaştı. Sınava en iyi hazırlık da deneme sınavlarıdır. Bol bol deneme çözerek, kampın içindeki ve kampın haricinde sınavlar çözerek sınava yavaş yavaş alışmaya başlayın. Sınava alışmazsanız, bol deneme yapmazsanız sınav anında panik olma, sınav kaygısı yaşama ihtimaliniz artar. Bunu engellemek için de mutlaka canlı derslerin yanında deneme yapmanızı tavsiye ediyorum. Peki hocam bu kamp ne zaman başlıyor?
Bu bir aylık L G S bitirme kampımız altı Mayıs'ta başlıyor. Hemen kayıt olabilirsin. altı Mayıs'a kadar kaydını ol, çalışmanı başlat. Hocam ben altı Mayıs'tan sonra gördüm bu videoyu. Geç olarak da kayıt olabilirsin ama bazı dersleri kaçırırsın. Bu sebeple eğer bu tarihten önce gördüysen hemen internet sitemize gidiyorsunuz. İnternet sitemiz videonun açıklamalar bölümüne koyuyorum. start fen go nokta com. Biraz sonra siteyi, kampı sizlere tek tek tanıtacağım. Kampa nasıl katılacağınızı öğrenmeden önce bir aylık kamp nasılmış ona bir bakalım. dört haftalık çalışma programınız bu şekilde arkadaşlar. Şöyle yakınlaşalım. Bakın altı Mayıs pazartesi günü başlıyor. Fen dersiyle başlayacaksınız. Salı günü tarih olacak. Çarşamba günü matematik, perşembe Türkçe oluyor. Cuma günü tekrar matematik, cumartesi fen, pazar günü de denemeniz oluyor. Bu şekilde toplamda dört tane haftanız var. Matematik ve feni yoğun tutmaya çalıştık. Biliyorsunuz en çok soru çıkan ve en çok zorlandığınız alanlar. Tek tek bu kampta, bu programda bunların hepsini bitirmiş ve görmüş olacaksınız. Bu programın bir örneğini de yine video açıklamalarına bırakıyorum. Detaylı incelemek isteyen arkadaşlar oradan inceleyebilir. İnternet sitemiz start fen go nokta com'a gidin. Burada kampı göreceksiniz. Video açıklamalarına da bırakıyorum. Veya internet tarayıcınıza yazarak da bulabilirsiniz. Siteyi açtığınızda kamp sizi zaten karşılar. Bakın hızlandırılmış L G S kampı diyor. Eğitim paketleri bölümünden de inceleyebilirsiniz. Paketlere geldiğinizde sekizinci sınıfa tıklayın. Bakın burada hızlandırılmış iki bin yirmi dört L G S dershanesi diyor. Bu paketi aldığınızda bahsettiğim kampa katılmış olacaksınız. Kayıt ol dediğinizde arkadaşlar satın alma sitesine sizlere yönlendirir. yüzde seksen bir indirimimiz mevcut. Mutlaka göz atın. Bakın taksitlendirme seçenekleri de var. Kampı satın aldığınızda altı Mayıs'ta çalışmalarınızı başlatabilirsiniz. Herhangi bir probleminiz olursa da bakın sitemizin iletişim bölümünden bizlere ulaşabilirsiniz. Telefon numaramız var, iletişim bilgileri var. Rahat rahat ulaşabilirsiniz. Daha fazla detaylı bilgi için mutlaka sitemize uğrayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.